Evet, bugün Bim'den aldığım beşinci sınıf hazırlıklarını size göstereceğim. İlk olarak şuradaki kedi silgisi çok kullanışlı. Kedinin şu yüzünde böyle bir silgi var. Arkasına baktığımızda ise şöyle bir tane kapak görüyorsunuz. Burayı açtığımızda, dur bir açayım. Şurada bir tane kalem tıraş var. E burada çöpü nerede diyeceksiniz de burada bir çöpü var. Burada çöp, buradaki çöpleri alabilirsiniz. Olarak da orta atlas. beşinci sınıfta bize çok lazım olacak bir atlas. Tabii ki de bu notlar istediğimiz bir şey. Mesela diyelim ki az önceki gösterdiğim şu orta atlasa böyle öyle diyelim ki kaybolmasını istemiyorsanız böyle bunlardan bir tane alıp böyle adınızı kedi not. Ben biraz kedi sevdiğim için ben de bunu al, alayım dedim. Böyle bir tane kitaptan memnun kaldığımı gösterebilirim size. Bir de bunlar da işte böyle bir tane tükenmez kalem silici var. Öyle de tükenmez kalem silici böyle şey yapabiliyorsunuz. Tabii ki de bu daire çizeni aldım. beşinci sınıfta en lazım şeylerden biri. Ve boşuna şey aldım demeyeyim yani şu, şu şeyi. Bunun ne olduğunu size göstereyim. Bu işte tükenmez kalem. Böyle yazıyorsun. Bu arada bunların hepsini Bim'den aldım. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.